Merhaba arkadaşlar. Bugün Fiat Linea'ya çarpışma testi yapacağız. Ama yani videoma abone olun. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma abone olun. Şimdi başlıyoruz. Yani durdurabilirim videomu. Siz abone olun. Şimdi başlıyoruz. Kameramızı yerleştirelim. Burada konuşmayacağım. Çünkü başlıyoruz. Ve başladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba kaza yaptı. Şimdi ne oldu bir inceleyelim. İnceleyelim bakalım. Şurası açılıyor. Koptu asıl. Yani. Sonra şurası açılmış. Saturası açıktı. Başka da hiçbir şey olmamış. Bir açıldığı gibi. Sanki. Şimdi bu bu sefer bu sefer de yani kötü kaza yani onun için şuraya gitmeyiz. Hop. Karanlık görünüyor. Şimdi açalım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi konuşmayalım. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı ama bir şey oldu. Arabanın önü gitti. Allah nasıl bu kadar hızlı kaza yaptı ya? Fiyatı ne yazsın ya? Allah şuraya koyalım. Şimdi yeniden başlıyoruz. Bu sefer şöyle yapacağız. Hmm. Niye böyle oldu? Hmm. Şimdi görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle bakın. İkinci kaza olmuş. Ne oldu arabamıza baksanıza. Lan içine girdi. Oho, içine girdi valla. Bakalım ne olmuş?
Bir şey olmamış. Sağlam araba. Sağlam yapmışız. Vallahi. Yine kazanmış böyle. Bu olmadı. Kameramız düştü. Hı. Şimdi şuradan gidiyor. Geliyor. Olmadı. Siyah gördü. Çarptırdık. Baksanıza oldu. Kötü oldu. İçini görmüşsünüzdür. Öyle. Ben de bakayım. Böyle olmuş. Çatısı. Oho. Allah'ım. Arkadaşlar ne olmuş arkasına? Şuna bir baksanıza. Vallahi şöyle gitmiş kaputu. Yani şeyimi. Bakın şurada Linea yazıyor. Şimdiki test kötü bir test. Arabamız da gitti bir. Şunu tamir ettiririz. Şimdiki test böyle. Hmm. Ne oldu? Ne oldu ya? Arkadaşlar. Ne olmuş? Bakın yine böyle. Ne oldu? Bir şey olmamış. Arkası düzelmiş. Taptırdık düzelmiş. Önü, önü hala normal. Çok, çok kayıp. Bu sefer şunu şuraya çarpıştırıyorum. Oho. Arkadaşlar yanına bir baksanız da. Arkası çok değişik olmuş. Araba yanı kalmış. Sanki al yani çok günah yaparsak böyle hmm, tuvalet ekmek atarsak, ama siz sakın bunu yapmayın. Benim okulumda dışarıda. Sakın yapmayın. Çok kötü bir günah. Yaparsanız yüzünüz yamulur. Bu arada sanki yüzü yamulmuş gibi geldi bana. Gerçekten sakın yapmayın. Çok kötü bir hareket. Bu ise arkadaşlar bu şuraya doğru çok kötü kaza yapıyor. Ondan şimdi de onu yapacağım. Bir şey olmadı. Valla bir şey olmadı. Şimdi ise arkadan yapıyorum. Kameradan izleyin. Ben izlemiyorum. Ben izleyemeyeceğim tabii.
Wow. Arkadaşlar gerçek hayatta bu araba böyle gitmez. Baksanıza Fiat yine öldü öldü. Sanki sanki uçurumdan düşmüş gibi oldu. Şimdi onu yapacağız. Şimdi izleyin. Hmm. Hmm. Ne oldu arabamıza? Bakalım. İyice şekli kaymış ha. İçinden. Kötü gidiş. Arkadaşlar eğer siz bunda olsaydınız. Vallahi çok kötü olurdu. Çok kötü yaralanırdı. Şimdi içini görmek için böyle yapayım. Olmadı. Şöyle yapayım. Ama şimdi yavaş. Ne olmuş arabamıza? Ben bir bakayım önce. Arkadaşlar böyle olmuş. Sonra böyle. Böyle. Şimdi de duvar testi. Yani duvar testi. Şimdi siz şuradan yapacağız. İnşallah telefonum düşmez. Şuradan koltuk böyle. Şimdi başlayacağız şimdi. Burada ve arkadaşlar ne oldu? Vallahi <laughs> arkadaşlar arabaya ne oldu ya? Bir de önünden görün bakın. Arabaya böyle oldu. İçinden de çıkan mı? Aba. Arabamız gitti. Vallahi gitti. Baksanıza şekli kaydı. Çok kötü oldu. Güzel arabamız az, az önce ya da çok az önce ne güzeldi her şey şurada. Kapının önü şimdi ne oldu? Şuna bir baksanıza. Vallahi çok kötü oldu. Şimdi de şuradan yapacağız. Onun için başka bir yere gitmeliyiz. Orada çok kötü bir hasar alırız. Biliyorum yani. Burada. Burada çok kötü hasar alıyor galiba. Şimdi işte burada yapıyoruz. Ve izleyin yeniden arabayı. Hmm.
Niye olmadı? Niye olmadı? Vallahi niye olmadı arkadaşlar? Dayanıklı oldu. O zaman gene siz izleyin. İzlemek için, ay, içini görmek için şuradan izleyin. Arabanın nasıl içinde nasıl olduğunu görürsünüz. Ben göremiyorum. Çünkü ben kameraya yaklaştırdığım için öyle oluyor. Bu sefer de buradan izleyeceğiz. Arabamızı. Şöyle gelelim şuraya. Hmm. Arkadaşlar izledik. Ne oldu? Ay, hep düşüyor kameramız. Üf. Ya şu dinleye baksana ya. Çok kötü oldu arkadaşlar valla. Bu ne lan? Ben dedim değil. Yani İngilizcemi bilmiyorum. Şimdi ise Tofaş'ı çarpıştırma. Ben ondan oyuncak getirmeliyim. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Şuraya koyayım. Şimdi, şimdi başlıyoruz. Buradan biz. Dur. Arkadaşlar kamerayı birazcık şöyle çevirelim. Heh. Şimdi geldik. Hmm. Olmadı. Ne oldu? Bakalım bir. Arkadaşlar biri geldi de. Arabamıza bir ne oldu ya? Ne oldu ya? La bir baksanıza. Bu gerçek hayatta da gitmez. Ama şimdi bir tane daha çarpıştıracağız. Şöyle babam kapattı. Çünkü baş şöyle bakın. Ay. Böyle. Arabayı mahvettik gerçekten ya. Şimdi ise bunu. Bunu ne yapacağız? Peki şuradan izleyin. Bakın.
Lan ne olmuş? Donmuş be. Arabanın şekli kaydı. Bu araba tamir edilemez. Allah. Bakın arkadaşlar artı çıkmış abi. Artı. Bak bu da artı, koltuğu da gitmiş. Gitmiş koltuğu. Birazcık. Ne olmuş ya? Şimdi ise şimdi ise şuradan şöyle izleyeceğiz kazamızı. Ay. Şurada dur. Hmm. Çok çok kötü oldu. Yine aynısı yapacağım. Güzel görünüyor çünkü. Ama bu sefer böyle hızlı. Şimdi yeniden arabayı iyice şöyle yapalım. Şuradan şöyle yapalım. Şurada dursun araba. Arabamız şurada yeniden dursun. Bakın. Dur. Şöyle dursun. Şunu şurada bir tutayım ben. Olmadı. Arkadaşlar sanki video zamanla sanki bitireceğim gibi. Kaç dakika olmuş? Hop. Hmm, hmm, yapalım bir. Şimdi birazcık şurada yapalım. Birazcık şurada. He, böyle iyi. Çok güzel görünüyor böyle arkadaşlar. Bir baksanıza. En sonunda böyle oldu arkadaşlar. Arabamız.
Öyle bir çok kötü oldu ki. Arabayı mahvettik. Arabayı öldürdük. Kurbanlık yaptık. Tam bir kurbanlık oldu yeni bu. Ama gerçekte yemeyin siz. Yani ölür müsünüz bilmiyorum arkadaşlar. Zehirli miyim? Ama belki ölebilirsiniz. Nefesinden kaçabilirsiniz. Yemeyin. Böyle kaydı arabamız. Camı da şurada şöyle kaldık. Ve bugün bay bay. Bugünkü videomuz böyleydi. İlk başlangıçta abone olun dedim. Lütfen videoma abone olun. Ve bu videoda bay bay.